Değerli öğretmenim, sonuçta her zaman ev ortamı ya da okul ortamı olmuyor. Bizim işte çocuklarımız ya da kendimiz dışarıda da yaşıyoruz. İşte köy hayatımız var, işte sokak hayatımız var. Dolayısıyla biz farklı canlı türleriyle de bir arada yaşıyoruz. Eskiden daha sık yaşıyorduk. Şimdi de yine bir arada yaşıyoruz. Bir de biliyorsunuz sokak hayvanları diye bir türümüz oluştu. Böyle bir tür olmadığı halde sokağa bırakılan hayvanlardır aslında bunlar. Dolayısıyla bunların kontrolsüz olanları da var. Bu hayvanlardan karşılaştığımız zaman bazen zarar görücü etkiler alabiliyoruz. Tepkiler alabiliyoruz etkiye karşı. O yüzden de böyle bir olayla karşılaştığımız zaman bir böcek, bir işte hayvan ısırmalarında ne yapacağız? Nasıl bir ilk yardım uygulayacağız? Şimdi bunu beraber paylaşmak, görüşmek istiyorum. Değerli öğretmenim, bunlardan bir tanesi kedi köpek. Dediğim gibi şu anda kedi köpek en erken evcilleştirilen hayvanlardan bir tanesi. Evimizin içerisinde yaşıyorlar. Dolayısıyla evimizin içerisinde de bu hayvanlardan bizi ısırması olabilir. Ya da sokakta da olabilir. Ya da işte bağda bahçede de olabilir. Okul bahçesinde bile olabilir. Ne yapacağız? Bir kere hemen yaşam bulgularını tespit edeceğiz. Ve 5 dakika bakın mutlaka sabun ve suyla yıkayacağız. Buradaki en önemli neden 5 dakikanın kuduz mikrobuna karşı o dokudaki mikropları olabildiği kadar temizlemek. Bütün amacımız o. Şimdi hiçbir hayvan durup dururken saldırmaması lazım. Saldırmaz. Mutlaka o hayvana karşı onu rahatsız edici ya biz bir etki yaratıyoruz ya da bazen hayvan kendisini korumak için ya da yavrularını korumak için ya da bulunduğu o ortamını, kendi ortamını, çünkü onun ortamı ve biz ortama giriyoruz bazen. Onu korumak için bize saldırıda bulunabiliyor. Kuduz köpeklerde, kuduz kedilerde bu biraz daha istekli, biraz daha fazla bir reaksiyon oluyor. O yüzden böyle bir hayvanın ısırmasında risk etmemek için mutlaka yıkıyoruz. Ben net şunu öğreniyorum sevgili öğretmenim. Yani kuduz olmadığını bildiğimiz bizim kendi ev hayvanımız bile olsa mutlaka o yaranın en az 5 dakika sabun ve soğuk suyla yıkanmasını. Niye soğuk su? Çünkü metabolizma yavaşlatsın. Sıcak su oradaki mikropları daha da taşır diye. Hemen üstünü bir bezle kapatıyoruz. Kanama varsa kanama durdurmayı öğrenmiştik artık. Üzerine bir baskılı tampon bez koyuyoruz. Tekrar kaldırmadan bir tane daha koyuyoruz. Sonra sargılı bezle bastırıp kapatıyoruz, sarıyoruz. Ve kalp hizasından yukarı tutarak bir şekilde 112'den yardım istiyoruz. Mutlaka Kuduz aşısını ve mutlaka tetanoz aşısını, ki ikisini ayrı kollardan biz uyguluyoruz. O programı almak gerekiyor. Burada bilmeniz gereken şu var. Biz normalde bunu hastalarımızı da aynı şekilde söylüyoruz. Bu sizi ısıran hayvanın da gözetim altına alınması gerekiyor. En az 10 gün o hayvanda da herhangi bir kuduz belirtileri var mı yok mu diye mutlaka gözetim altına alınması gerekiyor. Aşılanma süreci devam ederken hayvanda 10 gün sonra herhangi bir sorun yoksa aşılama programından çıkarılıyorsunuz ama eğer bir sorun varsa aşılamaya devam etmek gerekiyor. Dolayısıyla yani bu hayvan işte güvenilir bir hayvandır, aşıları da tamdır dememek gerekiyor. Bazı hayvanlar yarı bazen sokakta bazen evde olabiliyorlar. Dolayısıyla dışarıda başka bir hayvan onu ısırarak kuduz mikrobunu alabiliyor. O yüzden de bütün hayvan ısırıklarını biz kuduz mikrobu alma olasılığına karşı hazırlıklı olarak ilk yardım uygulamasını mutlaka yapmamız gerekiyor. Diğeri arı sokmaları. Hemen hemen hepimiz de yine köpek, kedi gibi bir arı sokmasında karşılaşmışızdır. Gerçekten de ciddi şekilde ağrı verir sokulan bölge. Acı, kızarıklık, hemen şişme olur işte o bölgede. Ve bu belirtiler bazen çok kısa sürede olur. Buradaki en önemli şey şu değerli öğretmenim. Yani genellikle ikinci arı sokmasında karşılaşır. Çünkü vücut bazen şiddetli bir alerjik reaksiyon verir. Biz bunu anafilaksi diyoruz. Özellikle mesela boğazda ister istemez bazen yemek yerken bile bu ağız boğaz sokulduğu zaman ya da vücudun kendisi yatkın olan insanlarda şiddetli alerjik reaksiyonla karşılaşıyoruz. Eğer böyle bir karşılaşma olasılığımız yoksa genellikle lokal olarak işte kaşıntı, kızarıklık olur. Geçer. Ne yapıyoruz? Hemen yaralı bölgeyi yıkıyoruz. Derinin üzerinde arının iğnesini çıkarmakta fayda var değerli öğretmenim. Enteresan bir şekilde arının iğnesi kaldıkça orada reaksiyona devam ettiği tespit edilmiş. O yüzden iğneyi böyle bir cımbızla orada almakta yarar var. Hemen oraya soğuk su uyguluyoruz. Oradaki ödemi de azaltmak, metabolizmayı azaltmak için ve ya da buz da koyabiliriz. Buradaki dediğim gibi en önemli sorun anafilaksi sorunu ve ağızdan sokmalarda. Burada hatta şöyle öneriyoruz. Adrenalin ya da epinefrin dediğimiz bir ilaç var. Alerjik reaksiyonlar, anafilaksik reaksiyonlar. Biz bunları acil serviste böyle bir hastaya geri gelmez hemen uyguluyoruz. Böyle bazı çocuklarımız, bazı öğrencileriniz ciddi anafilaksi reaksiyonu geçirmiş de olabilir ya da riski de olabilir. Bunlar zaten doktor kontrolünde olan öğrencilerinizdir. Bunları yurt dışında çok yaygın, bizim ülkemizde de başladı. Kendilerinde, kendi yanlarında böyle Adrenalin ya da epinefrin enjektörleri, ilaçları taşırlar değerli öğretmenim. Onlar hazırdır. İçerisinde böyle ilacı vardır. Çocuk bilir. Kaslı bölgesinde, genellikle uyluk bölgesinin üstündeki kasa zaten intramusküler uygulanır. Direkt onu çocuk böyle saplar ve arkasına o düğmesine basar, adrenalin buraya verilir. Kullanma mekanizması genellikle üzerinde yazılıdır. Böyle bir öğrenciniz varsa sizin de bunu öğrenmenize yarar var sevgili öğretmenim. Çünkü çocuk bazen bunu uygulayamaz. Uygulamaya fırsatı olmaz. Onun çantasındadır. Mutlaka tıpkı şeker hastası, tıpkı epilepsi hastasında olduğu gibi öğrencilerimizin böyle bir alerji olma olasılığı, anafilaksi olma olasılığı olan öğrenci mutlaka tanımalı, bilmeli, aileyle görüşmeli. Onların ilaçlarının nasıl kullanıldığını, nasıl kullanılması gerektiğini mutlaka öğrenmeliyiz. Çünkü onun hayatını kurtaracak olan tek kişi sizsiniz değerli öğretmenim. Eğer ona o müdahale yapmazsanız o çocuk ölecek. O yüzden de bu konuda özellikle öğrencilerinizi sorgulayarak eğer böyle bir ilaç kullanıyorsa mutlaka bunun kullanmasını da öğrenmenizi özellikle sizden rica ediyorum. Evet, işte gördüğünüz gibi cımbızla burada alıyoruz ve hemen buz uyguluyoruz bir arı sokmasında. Akrep sokması bizim ülkemizde özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde çok sık karşılaştığımız bir süreçtir. Türkiye'de zehirli akrep var mı derseniz maalesef bizde de artık var. Belli hastanelerin bizim akrep serumlarımız da vardır. Çok hakikaten ağrılıdır. Çok şiddetli soktuğu bölge. Orada ödem oluşur. İltihaplanma, kızarıklık, morarma oluşur. Kas krampları, titreme ve karıncalama, hatta nöbet geçirebilir bu hastalar. Ne yapacağız? Hemen olabildiği kadar bütün hayvanlarda sokulan bölgeyi mümkün olduğu kadar hareket ettirmiyoruz. Tıpkı kırık gibi davranıyoruz değerli öğretmenim. Amaç ne? Biz hareket ettikçe örneğin parmağımızı soktu. Buradaki zehir vücudumuza karışmasın diye olabildiği kadar yavaşlatmak gerekiyor. Hareketle onu hızlandırıyoruz çünkü biz. Olabildiği kadar hastaneye ya da bir sağlık kuruluşuna ya da 112'mize ulaşana kadar bizim sistemik olarak o zehri vücudumuzda taşımamamız gerekiyor. Olabildiği kadar az hareket edeceğiz. Hemen kişiyi yatar pozisyonu alacağız. Yaraya soğuk su uygulayacağız. Soğuk su da aynı mekanizma, vazokonstrüksiyon yaparak metabolizmayı yavaşlatmış oluyoruz. Aynı zamanda ödemi de orada inflamatuar süreci de azaltmış oluyoruz. Ve bandaj yapıyoruz. Nasıl? Genel kan dolaşımını azaltmayacak şekilde, fakat turnike vesaire ya da herhangi bir girişim yapmıyoruz. Sadece oraya bandaj yaparak 112'yi bir an önce bize ulaşmasını bekliyoruz. Yılan sokması yine bizde de ülkemizde yine zehirli yılanlar maalesef var. Çoğu zehirsiz olmasına rağmen yine belli bölgelerinde, belli hastanelerimizde bizim yılan antiserumumuz da var. Ne yapacağız? Yılan bizi soktu. İlk sokulan bölgede bir morluk, iltihaplanma olabilir.
Yılan sokmalarında, yılan zehirlenmelerinde değerli öğretmenim, yani nörojenik olarak, yani sinir sistemini felç ediyorlar biz zehir türü, yılanların bir türü. Diğeri de kanama yaratarak öldürebiliyorlar. İşte o yüzden kanama, morluk, iltihaplanma, karın ağrısı, aşırı susuzluk, şok, psikolojik bozukluklar, ritim bozuklukları ve solunum düzensizliği de karşımıza gelinebiliyor. Hemen yapacağımız şey hastayı sakinleştirip dinlenmesini sağlamak. Yarayı suyla hemen yıkamak. O bölgedeki işte şişlik olacağı için, çünkü yılan oraya soktu, bir reaksiyon oluşmaya başlıyor. Hemen yüzük bilezik varsa çıkaracağız ve bandaj uygulayacağız. Turnike uygulamıyoruz yine, hemen soğuk uygulayacağız. Yine aynı şekilde metabolizmayı yavaşlatacağız. Ve olabildiği kadar ekstremiteyi kalp hizasının altına tutmaya çalışacağız değerli öğretmenim. Nedeni ne? Olabildiği kadar yavaşlatmak, akımı yavaşlatmak, yani zehirin sistemik olarak vücuda gelmesini yavaşlatmak. Bunu işte gördüğünüz gibi hareketsiz hale getirmişiz. Üzerine buz koymuşuz. Herhangi bir oraya kesmek, işte emmek vesaire, o eskiden olan şey. Böyle bir şey kesinlikle yapmıyoruz. Hatta emildiği için, emen insanın ağzında yara olduğu için onda da zehirlenme olma olasılığı var. Kesinlikle böyle bir şey yapmıyoruz. Bu konuda hangisi zehirlidir, hangisi değildir? Birkaç da örnek vermek istiyorum. Aklınızda kalsın. Zehirli yılanların başı daha üçgendir. Diğeri biraz daha yuvarlaktır. Zehirli bir yılan ısırdığı zaman zehirli yılanın iki tane ön dişindedir zehir. Diğerinin bütün dişleri böyle benim elim gibi iken zehirli yılanların iki dişi şöyle önden iki tane dişi vardır değerli öğretmenim. Dolayısıyla biz zehir yılanın ısırdığı diş izleri yuvarlak böyleyse, aynı hizadaysa, tıpkı insan ısırığı gibi, hayvan ısırığı gibi zehirsiz olma ihtimali yüksektir. Ama o sıralı dişin önünde iki tane ayrıca bir diş izi varsa zehirli olma olasılığı yüksektir. Dolayısıyla buradan da işte bir şey soktu beni ya da yılan kaçtı gitti göremedim dediğimiz zaman bu ısırılan bölgeden anlayabiliriz. Olabilirsek yılanı da mutlaka getirmek gerekiyor. Yani gerçekten yılana göre bizim bazı yılanların antiserumları kendine hastır. Yani her zehirin antidot dediğimiz onu nötrleştiren serumu vardır. Hepsi birbirinden farklı olabilir. Dolayısıyla olabildiği kadar biz her ne kadar o bölgeyi biliyor olsak ile bile o yılanı bulup getirmek tedavisini hızlandırır, değiştirir. O yüzden de ilk yardımdaki yapmamız gereken bir tanesi de o sokan hayvanla ilgili ya da resmini çekebiliyorsak hayvanın resmini de çekmekte yarar vardır.
Başka bir canlılarımız deniz. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkeye sahibiz. Çok güzel bir ülkemiz var. Burada ilgili bazı hayvanlarla karşılaşıyoruz ve dolayısıyla bize zararlı olabilecek reaksiyonlar gelişebiliyor. Ne olabiliyor? İşte en çok karşılaştığımız neydi? Deniz anaları, deniz kestaneleri, işte ya da bazı balık türleri, değil mi? Mesela şu anda son zamanlarda ülkemizde balon balığı diye başka bir balık istilası var. Bunun her birisinin reaksiyonu farklı olabilir ama genellikle kızarma, şişme, iltihaplanma, sıkıntı, huzursuzluk, hatta nöbet bile olabiliyor bunlarda. Özellikle alerjik bünyesi olan insanlara dikkat etmek gerekiyor. Yaralı bölgeyi hareket ettirmiyoruz değerli öğretmenim. Diken varsa, görünüyorsa tıpkı arıda olduğu gibi çıkarmaya çalışıyoruz. Çünkü orada kaldığı sürece hala bu reaksiyon devam ediyor. Etkilenen bölgeyi asla ovmuyoruz ve burada da bakın dikkat edin, kara hayvanlarında biz ne yapıyorduk? Soğuk uyguluyorduk, metabolizma yavaşlasın diye. Deniz hayvanlarında ise sıcak uyguluyoruz, tam tersi. Bunun nedeni şu değerli öğretmenim. Bu örneğin deniz kestanesinin ya da işte deniz anasının orada yarattığı şey, reaksiyon yaratan o yabancı cisim protein kökenli. Dolayısıyla sıcak suyla o proteini aslında o zehri yok etmiş oluyor ya da azaltmış oluyoruz. O yüzden de kara hayvanlarında soğuk uygulama metabolizmayı yavaşlatmak için, deniz hayvanları zehrin etkisini azaltmak için sıcak uygulama yapıyoruz. Sıcak uygulamayı nasıl tarifliyoruz? Yanmayacak kadar sıcak. Yani hani biz hatırlarsınız örneğin bebekleri yıkarken annelere şöyle deriz: dirseğinizi sokun, dirseğiniz eğer yanmıyorsa bebeği onunla yıkayabilirsiniz gibi. Yanmayacak kadar sıcak olan bir şey, suda şey yapmak gerekiyor. İlk yardım uygulamak gerekiyor.